İkili ilişkiler yapılıyor.
Tarih yirmi bir Şubat iki bin bir.
Paranın değeri düşürülüvermişti.
Anayasa kitapçığı Türkiye'nin resmen iflas ettiği gün.
İkili ilişkiler yapılıyor.
Döviz krizi.
Siyasi kriz
Tek adres I M F'ydi.
depremi tetikledi.
Dönüyorum, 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 dönüyorum. Ah, sanırım ölüyorum. Evet. Evet, ölüyorum. Böyle olacağını zannetmiştim. Hani o Hollywood filmlerindeki psikolog sahneleri böyle değil mi? Rahatsızlığı olan kişi uzanır ve çocukluğundan itibaren her şeyi anlatır. Neden? Sorunun kökenini bulmak için. Ben de öyle sandım. Devlet Hastanesi Psikoloji Servisinde on üç numaralı odanın önünde.
sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan bir yılında işte Mağusa'da doğdum.
Kendi isteğimle mi geldim yoksa annem mi beni buraya getirdi?
Kıbrıslıyım yani.
Yardımcı doçent bilmem ne bilmem nenin odasının önünde.
İşte ilkokul, ortaokul, liseyi burada tamamladım.
Hani bazı insanlar olur ya, ismini söylemez, sıfatını söyler.
Hani burada bitirdim. Ondan sonra liseden sonra Eskişehir Anadolu Üniversitesi'ne, Devlet Konservatuvarı tiyatro bölümüne gittim.
İsmi bilmem ne bilmem nedir ama önünde havalı sıfatlar var. Yardımcı doçent, uzman, yüksek mühendis, yeminli müşavir.
Tiyatro bölümünü bitirdikten sonra da İstanbul'a taşındım. Şimdi İstanbul'da yaşıyorum.
Adamlar çalışmış, çabalamış, bu sıfatları hak etmiş. Kıskançlık gösterme diye kendimi çivikliyorum. on üç numaralı odanın önünde yüz on üçüncü sıradayım. Etrafımda kolları façalı abiler, dayaktan gözleri morarmış ablalar, acayip tavırlı yaşlıların arasında oturuyorum. Düşünüyorum da bir psikoloğun oda numarası ne diye on üç olur? Buraya psikologla görüşmeye geldim. Onu anlatacakmışım. Ne anlatacağım? Umarım psikolog yaşlı bir adam değildir. Tanrım lütfen yaşlı bir adam olmasın. Yoksa kusarım. Yoksa kusarım, düşünme beni.
Türkiye'deki iki bin bir dönemi hükümetindeki e, ekonomik krizden bahsediyor birazcık.
Meteoroloji mühendisliği mezunuyum. Ziraat mühendisliği, jeoloji mühendisliği ve hatta modası geçmiş petrol mühendisliği gibi boş bir bölüm bitirdim.
E, birazcık yani o tarihlerle, o kronolojik sırayla e, bir işsiz, iş bulamayan bir gencin ve askerden yeni dönmüş bir gencin başından geçen olayları anlatıyor aslında bakarsanız.
Üstelik ülkede sadece bir üniversitede bu bölüm ama ama saçma. Dört koca yıl okudum. Hatta iki yılda ben uzattım. Altı koca yıl okudum.
E, kara komedi olarak geçiyor.
Ama ben bunu uyduruk bir hava tahmini yapmak için okumadım.
E, kara mizah. Biraz eğlenceli, biraz insanın hani içini burkacak bir oyun.
Her şeyin başladığı tarihe geri döndüm. Askerliği bitirip terhis olalı yetmiş altı gün oldu. Ailemin yanındayım.
Ee, tabii ki de sadece iki bin bir dönemi hükümetiyle alakalı değil bu şey.
İş arıyorum. Kaldığım her kapı yüzüme kapanmak.
Yani hani sadece bir hükümet ya da bir hükümetin <clears throat> şeyiyle alakalı değil.
Ailemin baskısı, çevremin baskısı, sıkıştırılıyorum. Kapan psikolojisi dedikleri bir depresyondayım. Oysa ki daha kötüsünün geleceğini nereden bilebilirdim?
Bizim zaten görevimiz hani sanatçı olarak, tiyatrocu olarak hani e, doğruyu bir taraf olmak değil, daha çok doğruyu göstermek, yanlışı göstermek, doğruyu ve yanlışı hani ikisinin arasını e, seyirciye aktarmak, hani bul, bulmasını sağlamak. Yaşamın aynasıdır çünkü tiyatro, öyle diye konuşuyoruz yani her zaman.
Tarih on dokuz Şubat iki bin bir. Milli Güvenlik Kurulu toplantısında anayasa kitapçığı bir kuş misali oradan oraya uçtu.
Ee, tabii biz de hani
Toplantı terk edildi vesaire. Malum şeyler. Kıyamet tam anlamıyla koptu.
bu yüzden hani <clears throat> çok fazla belli bir nokta atışı ya da spesifik bir şekilde bir şeyden bahsetmeden hani e, bunu bu şekilde hani bir işsizin başından geçen olayları hani o döneme aitmiş ama ne olursa olsun bu döneme de ait olabilir.
Merkez Bankası'ndan döviz talebi beş milyar dolara kadar ulaştı. Gecelik faiz oranları fırladı. Borsa düştü. Ekonominin bir günde alaşağı olmasına inanmak elbette ki saçma. Çünkü bunun alt dinamikleri falan var. Ama tam da mezun olup askerliği bitirdikten sonra bu kıyametin kopması mı gerekiyordu ya?
Zaten yazarın da bir lafı var. E, çağımızda krizler nasılsa süreklilik arz ediyor.
Bu nasıl bir şanstır be? Bu yetmiş altı gün süren işsizlik sürecimin çok daha fazla uzayacağını işaret.
Tarih tekerrür ediyor. Ha bugün ha yarın demiş kendisi.
Neyse, ülkede kıyamet kopmuş, ekonomi alt üst olmuş. Ben bu krizin ertesi gününde ne yaptım? Hayır, iş aramadım. Benim gibi iş arayan üç arkadaşımla beraber içmeye gittik. Evet. Hepimiz toplandık. Bir abimizin inşaat alanında prefabrik kulübesi vardı. Yanımızda köpek öldürenler, biralar, <laughs> bize de peynir, ekmek, salam, domates.
yirmi dört Ekim'de premierini yapmıştık bu oyunun ilk defa. İşte ilk oyun o zamandı. İşte o zamandan beri İstanbul'da oynadık. Bir, bir kere turne oldu, Zonguldak'a gitmiştik. Onun dışında hep İstanbul içerisindeyiz.
E, bir de Kıbrıs'la bir ilişkiniz var. Burada doğdunuz, burada yaşadınız.
Hı hı.
Yani ömrünüzün uzun bir dönemi burada geçti.
Annem boşuna demiyor.
Evet.
Buradaki sanatı, buradaki tiyatroyu biraz değerlendirmeniz mümkün mü?
Sen böyle salak şabalak şeyleri düşündüğünden kafan toparlayıp iş bulamıyorsun.
E şimdi burada e, bir sürü eksiklikler var. Mesela devlet tiyatrosunun işte doksan dokuzdan beri sahnesi yokmuş. E, başka bir şeyleri var. Hani oyunlar çıkıyor bir şekilde ya da ne bileyim oyuncu eksiğimiz var, başka bir şey eksiğimiz var. E, aslına bakarsanız buranın eksiğin, eksiği hani daha fazla dramaturg, daha fazla e, oyun yazarı, daha fazla işte ne bileyim ben yönetmen, okuyup okumamış ama hani işini iyi bilen, hani işiyle bu işle çok fazla ilgilenmiş. Hani okul okuması ya da okul okumaması önemli değil bu işte. Hani kendini geliştirmesidir önemli olan. E, bu tarzda insanların daha fazla olup hani buraya yatırım yapması ve hani bu şekilde ilerlemesi gerekiyor aslına bakarsanız. Şu anda e, bu işi hani bu dramaturg, e, yönetmen vesaire vesaire işlerini ve hani okumuş insanları daha fazla, daha çok şey yapıyor. Belediye tiyatrosu yapıyor. Lefkoşa Belediye Tiyatrosu. Hani onlarda çok fazla hani bu tarzda insanlar var, hani e, şey yapmışlar. Devlet tiyatrosunda da var tabii ki okumuş insanlar. Hani mutlaka şey yapıyor ama oyuncular var daha çok. E, devlet tiyatrosunda hani yönetmenler var, başka şeyler var ama hani belediye tiyatrosu birazcık daha faal gibi görünüyor bu işte. E, devlet tiyatrosuna şey çıkmıyor, ödenek çıkmıyor. Başka bir şey oluyor, başka sıkıntıları oluyor, sahneleri olmuyor. E, belediye tiyatrosunun başka sıkıntıları oluyor, sorunları oluyor. Yani bu işler aslına bakarsanız hani sadece devlet tiyatrosu ile belediye tiyatrosu hani ödenek verilmiyormuş galiba. Öyle şeyler de yaşadı, hani yaşanıyor. Belediye tiyatrosunda öyle şeyler de var. İşte sadece hani e, sanatçının yapması gereken şeyler değil bunlar. Hani herkes e, emeğini bir şekilde ortaya koyuyor. Belediye tiyatrosu koyuyor, devlet tiyatrosu da koyuyor muhakkak yani yapıyorlar bunlar ama
Tarih yirmi bir Şubat iki bin bir. Merkez Bankası repo ihalesi açmadı. Repo faizleri ortalama yedi bin beş yüz lira kadar tırmanırken borsa tarihinin en büyük düşüşlerinden birini yaşadı.
baştaki hani baştaki insanlarla da alakalı bir şey yani bu bence. Hani birazcık böyle ucundan hani
Bankaların Merkez Bankası'ndan üç milyar dolar satın aldığı iddiaları basında yer aldı. Dalgalı kura geçildi.
çünkü bu bu ülkenin sanatı bu.
Düşünmeye başlıyorum, düşünmeye başlıyorum.
Hani sanat sanat çok önemli bir şey yani aslında.
Kafamda kuyruğu birbirine değmeyen otuz dokuz tane tilkiyle. Hayır, kırk tilki değil.
Halkı aydınlanması, daha fazla ne bileyim bilincini biraz daha yükselten bir şey.
kırkıncı tilki öldü.
Hani ufkunu açan bir şey sanat.
Karşıdan karşıya geçerken kamyon altındayım.
Bunun için de hani şimdi bir insanın ufkunun açılması demek bu ülkeye ne kadar büyük katkı demek yani. Bu hangi bütçeyi verirseniz verin, hangi e, bürokrasi yaparsanız yapın, hangi, neyi yaparsanız yapın, ne üzerine çalışırsanız çalışın, e, bu şey olmayacak. Hani o insanın o ufkunun açılmasına, bir insanın ufkunun açılmasından daha değerli değildir yani.
Sarhoşlar. Sarhoşlar.
Aslına bakarsanız bunu söylemeye çalışıyorum.
Bulunduğumuz inşaat şirketine ait prefabrik kulübü otobanın tam kenarında. Ee, bize de kafalar kıyak. Hepimiz birer başbakan olmuşuz. Ülkeyi kurtarıyoruz. Ah ulan Merkez Bankası'na döviz bırakmadılar be. Milyarlarca dolar havaya mı uçar arkadaş? Herkes dolar alıyor. Herkes dolar alıyor. Paramıza güvenmiyoruz. Cari açık çok fazla. Haklısın. Paramızın değeri çok yüksek. İhracat yapamıyoruz. Faiz oranları coşmuş abicim. Elde avuçta ne varsa hepsini faize yatırmalı. Of of. Offshore bankalara gitmeliyiz. Bir dakika. Bir dakika. <laughs> Ne oluyor abi? Yok abi yok. Avrupa Birliği bizi sittin sene almaz. Yok ne işimiz var ya? Bir bakmışım biz prefabrikten çıkmışız, otobanın kenarına doğru ilerliyoruz. Hatta otobanın tam kenarındayız. Kafalar zor. Ee, emmi. Söyle emmice. Ya biz bu halayı otobanın kenarında oynamak zorunda mıyız ya? Berat daha iyi çıkıyor. Ya sebep? İşte bak hepimiz el ele verdik, içimizdeki enerjiyi çıkarıyor. Ya emmi bak kamyonlar yanımızdan hızır hızır geçiyor ya. Hızır hızır hızır. Haydi haydi. Ya emmice bize kamyon çarpsa ne olacak be? Boş ver be emmice. Alın yazısı be emmice.